Ben olmak Roro, sen olmak izleyici, ben oynamak Yandere Simulator bin dokuz yüz seksen, sen izlemek Yandere Simulator bin dokuz yüz seksenin sekizinci bölümü. Aa, video çekmek çok zor. Okula gidelim çünkü okula gitmediğim günlerde itibar puanımız düşüyor. O itibar puanlarını yaparken götüm çıktığı için kaybetmeye göze alamam. Sonuncusunu şöyle yapmıştık. İtibarını zedeledik. Hakkında bir sürü dedikodular yaptık. Böylelikle gelmemek üzere ayrıldı buradan. Bu bizim işimize gelse de aslında amacım burada kalması ama Senpai'nin onu reddetmesiydi. Ama kim umurunda? <laughs> Kazanç kazançtır.
Two thousand years later.
Bazen Senpai'mi okuldan eve doğru takip ediyorum. Mağazalardan kaç tane dergi alıyormuş. E, almayı da seviyor aynı zamanda. Belli bir kızın bayağı büyük bir fanıymış Senpai'miz. Şu anda normalde bu oyunda bir tek sapık ve stalker vardı. O da bizdik. Özellikle Senpai'ye karşıydık. Yani sapıklığımız ona karşıydı. Şu anda Senpai bu dergilerdeki bir kıza karşı sapıklık yapıyor. Baya baya dergilerde o kızın fotoğrafı varsa her şeyi alıyormuş. Akademiye transfer olmuş. God damn! Etrafında yavru köpekler gibi böyle ama tanrım güzelliğine inanamıyorum, bir tanrıça olmalısın dermiş gibi dolaşıyormuş. Erkekler yani.
Senpai.
Ve Senpai'miz de o kişilerin içinde. Şaşırdık mı? Hayır, ben şahsen şaşırmadım. Kalbinde bir delik açmayı istesem de etrafındaki şey insanlardan dolayı pek de mümkün değilmiş bu. Ki iyi ki de yapmıyoruz.
Perhaps the best way to deal.
Belki de onu elemenin en doğal yolu, en mantıklı yolu onu başka bir oğlanla birleştirmek.
After.
Bu zor olmayacaktır falan filan. Biz stoklarımızı yenileyelim. Mesela alkol, sigara, hmm, yemek, bu ne? Hemen şokuymuş. Bu çamaşır yeri. Hmm, bu burası neresi? Burası halo, burası katil karının olduğu yer. Bunlar önemli değil. Manga falan var da manga alamıyoruz. Alabiliyormuşuz. Korku mangası akıl sağlığımızın daha yavaş çıldırmasına yarıyormuş. Bu ne? Oo. Bunların hepsini alsam sonra gitsem bunların hepsini okusam ne olacak? Bu kadar çok artı mı alıyorum yoksa sadece bir kerelik falan mı? Manga. Hı. Hmm, yarısını okumak ister misin? Gün bitiyormuş ve ben bunu bilmiyordum. Bugün boşa gitmesin en azından. Hemen işe gidelim. Oradan hemen okula gidelim ve kızı görelim. Kızı göremedim lan. Kızı bilmiyorum lan. Ha, kız burada. Kız burada. <laughs> Hey senpai. Ben bu karıyı kendime alabilir miyim? Bugün nasılsın? Bu sabah senin için bir bento yapsa, yaptığımı söyleseydim ne olurdu falan. Ne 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 gerçekten sen bento yemek benim için? <laughs> Evet işte burada al lütfen. Siktir. Yeah. Şimdi demişti ki bu karıyı takip eden belli bir sürü var. Aha geliyorlar galiba bunlar. Ya siz misiniz cidden? <laughs> Ben bunların hepsiyle arkadaşım. <laughs> Bunları göndermek çok da zor olmayacak ki. Neyse bu kıza bir arkadaş olalım.
Bikini yapacağı. Oha, onlar hemen koç, koşuştur. Ne oluyor? Tamam bak, bunlar kızın etrafındakiler. Bu büyük ihtimalle kızdan hoşlanan kişi. Bikini, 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 bikini. Aa, pardon. Bikini, bikini. Aa, pardon. Bikini, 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 bikini. Mi. Hmm. Senpai sen niye koşuyorsun? Sen manyak mısın? Aa, senpai koşuyor, kaçıyor, gidiyor. Bikini giyebiliyorum. Lan bikini giydim. Bu kızın mafya tarafından kaçırılmasını sağlamak istiyorum. Yorumlarda böyle bir şey yazılmıştı. Mafya tarafından bir şey bir şey bir şey yapar mısın? Onu yaparız buna. dokuz bin mi? Ananın amı. dokuz bin lira. Abi ben dokuz bin buna nasıl vereceğim? Her gün ben iki yüz dolar kazanıyorum. Mümkün değil dokuz bin kazanmam. Bu kafeye gir. Buradan para kazanabiliyor muyuz? Hemen bir ona bakalım. Ne istiyor? Tamam. Hayır bu değil. Tamam. Şundan istiyor. Bir dakika. Tamam. Şunu al. Bunu kıza ver. Hamburger istiyor. Tamam, hamburger al, çık. Hamburgeri ver. Şundan istiyor. Hadi. Tamam. Pizza istiyor. Şunu da verelim, öyle bitirelim oyunu ya. Ya yetişemedim. Ama böyle gün bitti. elli dolar kazanmış oldum sadece. Ama dokuz bin doları ben hayatta biriktiremem. Ne yazık ki onu merak eden kişi için üzücü bir haber ama deneyemeyeceğim yani. Hey, hey senpai. Hey, sana kitabı getirdim. Hey hey, hatırladın. Bu beni mutlu etti. İşte al. Umarım eğlenirsin. Hey hey, yeter lan. Evet denen daha yok koyacağım şuraya. Tamam. Bu havuza çekiniyor ya. Oraya gideceğiz. Beraber fotoğraf çekineceğiz. Bu şekilde arkadaş olmuş olacağız. Bu oyunda eksik olan şeylerden birisi de bu havuza atlayabilmemiz. Atlayamıyoruz. Ben atlamak istiyorum. Ben yüzmek istiyorum. Tamam. O, o, bir dakika. Harf lazımmış. Tamam. E, R, Q, F, R, E, F, E. Hadi bit artık. Oh, bitti. Aha. Yeah. Arkadaş olduk. Aslında bir cinayet işleyip kızın üzerine bırakabilirim. Aslında olabilir. Mesela ne lazımdı? Bir tane karton lazımdı. Bir tane falçata lazım. Bant lazım mıydı? Onu hatırlamıyorum. Buradan bir yerden aynen. Tamam. Şunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane kutu ihtiyacımız var. Tabii bunun için önce birini mi öldürmem lazım? Galiba evet. Bu yüzden önce kutunun yerini belirleyelim ki sonra zor olmayalım. Tamamdır. Burada. Hmm. Bununla uğraşsam mı bilmiyorum. Aa, sen mi hoşlanıyorsun o kızdan? Cidden mi? Sen miydin? Ya kafayı yedirttiler bunlar ya. Sen kızardın mı? Sen büyüyünce domates mi olacaksın he? Bunu öldürelim. Tamam mı? Şimdi şöyle yapacağız. Ee, bir iyilik isteyelim. Beni takip et diyeceğim. Bunu öldüreceğim. Ama bunu öldürmem için benim üzerimi temizleyebilecek bir yerde olmam lazım. En mantıklısı öyle olur. Peki nerede olur bu? Hmm. Spor salonunun orada olabilir mi?
Boom. Tamam, şimdi üzerimizdeki şeyi nasıl çıkaracağız? Bu biraz dört, dörtle mi? Lan üstümdeki şeyi nasıl çıkaracağım? Bu kötü oldu. <laughs> Birazcık kötü olmuş olabilir. Lütfen kimse olmasın. Tamam. Okey, yıkanıyoruz. Aynen. Üzerimize kan sıçradı mı bilmiyorum tabii. Ama sıçramamış yani. Okul üniforması temiz mi? Önemli olan o. Temiz, tamam. Bunu taşıyorum. Bunu yakacağım. Ve bununla beraber kutuya bıçağı saplayacağım. Tamam, bunu giyiyorum. İşe yaramıyor. Olmuyor. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Olmuyor bu. Ya ben bir şöyle gideyim. Üzerimi tekrar değiştireyim. Sonra bunu yine götüreyim. Bunu ben bir yakayım önce. Aktive et. Tamamdır. Gidiyorum. Sadece ceset kanı kaldı. Onda da zaten D N A falan olmadığı için, parmak izi de olmadığı için yakalanmam. Bu yüzden ben direkt sınıfa gidiyorum. Ve ertesi gün tekrardan <laughs> deniyorum. Ama yazık oldu kız, artık kimseyle yapamayacağım. Polis gelmiş. Soruşturma başlamış. Polis okula geldi. Ceset bulundu. Silah yok. Herkesi sorgulamışlar. Hani hiçbir şey yok. Yeterince kanıt yok. Adamı boşu boşuna öldürdüm ya. Kötü oldu bu. Yanımıza okula giderken lockpick alıyoruz. Yani bu maymuncuk. Maymuncukla beraber e, kapıyı açacağım. Kapıyı açınca drama kulübünden eldiven alacağım. Eldiven aldıktan sonra resim kulübünden de falçata almam lazım. Ne olur ne olmaz diye bant da alacağım. Bununla beraber tekrardan deneyeceğim. Tamamdır. Hemen eldiven... Aa, eldivenleri alamıyor muyum? Ha, ciddi misin? Ya ben direkt yemeğini zehirleyeceğim. Yok, olmuyor, <laughs> yapamıyorum. Ölümcül zehir yapmam lazım bir dakika. Bilim kulübünden. Denedim. Saçma sapan bir şey döndü olay. Hmm, bir dakika hemen toplayalım. Tamam. Direkt sanırım ölümcül zehrimiz varmış burada zaten. Yeah. Burası. Git git koş. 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 Ben de oğlum. Tamam. Okey. Zehirleyeceğim artık yani, yapacak hiçbir şey yok. Bir sonraki elemanı daha nyom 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 yaparım. Hadi kızı izleyelim. Osana'yı öldürmemeye çalıştığım bir videoda da böyle <laughs> ölümcül zehir koymuştum ve Osana ölmüştü. <laughs> Aynısı olacak şu anda. Ne haber tatlış? Bu böyle çatıya çıkacak. Genelde bütün... Şimdi bu ölecek ya. Senpai mi tepki verecek yoksa şunlar mı tepki verecek? Çok merak ediyorum. Bir de şurada bir izleyeceğim ben. Aha başladı. Az önce fotoğraf çekme sesi mi geldi? <laughs> Aa, Senpai da fark etti. Ay yok, Senpai fark etmedi daha. Sadece ne oluyor ya falan oldu. Senpai, hayran olduğum kişi şu anda ye- boğazına yemek kaldı ve öldü. Senpai. Evet evet, ölü beden. Ceset yani. Senpai. Aha sonunda ya. Sonunda. Hadi git yanına, ambulansı çağır. Aa, aman tanrım, hayır lütfen bir şeyler söyle, cevap ver. Lütfen uyan uyan. Bunu yapma tanrım. Bu olamaz. Hayır hayır.
It can't be.
Oh.
Ben bir şey yapmadım. Ben, ben de tit tit titriyorum.
Is a tragedy. How could this happen?
Baksana bacakları nasıl titriyor.
Right away.
Wow. Öğretmenin telefonu çok iyi. Aa, senpai hala ağlıyor. Çok üzüldüm. Bay bay. Ben gidiyorum. Okul gel. Ay, okul geldi. <laughs> Polis Polis okula geldi. Cesedi buldu. Herhangi bir cinayet silahı yok. Bütün öğrencileri sorguluyorlar. Ryoba da dahil. Ama herhangi bir bağlantı bulamıyorlar ve yeterince de sıkıntı olmadığı için soruşturma sona eriyor ve öğrenciler gitmekte serbest. Senpai'miz ise arkadaşının ölümüyle üzüntüye ulaşmış. Dokuzuncu rakibimizi de böyle elemiş olduk. İstemeden de olsa öldürmek zorunda kaldım. Amacım bambaşka bir şeydi. <laughs> Olmadı.